Kaset. Türkçe'de geçmiş bir kelime kasvet. Bakara suresi yetmiş dördüncü ayet. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ. Demin dedim ya, bu kasvet, kasvetleşme bu süreç işi. Bakın burada da thumme var. Thumme kaset. Sonra kalpleriniz katılaştı. Bunun öncesinde de bir onları uyaran güçlü bir ya musibet var ya mucize var. Yani bu tür mesela mucize uyaranı da o esnada hemen dize çöktürüyor. Ama sonrasında mucize ortadan kaybolunca yine kötüler kendi kötülüklerini beyan ed- izhar ediyorlar. Aynı etkiyi musibetler de yapıyor. Musibet esnasında da çünkü aynı benzer bir tazike uğruyor, iradesini kaybediyor. Mucize esnasında gördüğü olayın olağanüstülüğü karşısında çaresiz kalıyor, hayır diyemediği İsrailoğullarındaki örneklere bakın. Hemen boyun eğen ama olay sade, düzgün, sıradan ortama tekrar kavuşunca, mucize ortadan kaldırılınca bu sefer süreç yine kötüler yine kötülüklerini ifade ediyorlar. Sanıyorum burada öncesinde böyle bir şey var. Allah Azze ve Celle ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ. Belki de Bakara kıssasının kendisi var.
Evet, aynı o kıssada.
Bakara kıssasının kendisinde Cenab-ı Hak Bakara kıssası hadisesinin kendisi içerisinde ibret almışken vay be Rabbimiz demek ki bize bu hikmeti göstermek üzere bize inek kesmeyi öğretmiş durumuna gelmişken Allah Azze ve Celle'nin o maktulü canlandırılması, Allah işte ölüleri böyle canlandırıyor diye de örneklediği o muhteşem sahneden sonra ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ, kalpleriniz yine katılaştı.
فَقِلْ اَدْرِبُوهُ
مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ, ondan sonra. Dolayısıyla kasvet kelimesi bizim ayetimizde de var. O söylediğimiz durumu duruma işaret ediyor. Allah Azze ve Celle onların o sıkıntı, musibet deneyiminden sonraki kalplerinin kasvetleşmesi, bu bir zaman işi, katılaşmasından söz ediyor. Allah Azze ve Celle onlara o, o durumu akletsinler diye yaşattı. Hatırlarsanız o ayetin sonu فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَٰلِكَ يُحْيِي اللّٰهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. Birbirine vurun dedik. İşte Allah ölüleri böyle diriltiyor ve size ayetlerini gösteriyor. Niçin? لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. Akledesiniz diye. Aklederse kul mesela musibete uğramış, musibetten aklederek çıkarsa ve akletmeyi sürdürürse buradan ibret alır, ders alır. Allah Azze ve Celle'ye şükredenlerden olur. Ama bu olay esnasında aman kurtar beni demişken kurtulduktan sonra akletmeyi sürdürmez ise, çünkü akletmek oradaki deneyimi insana kalıcı kılıyor. Akletmez ise sadece duygularının tesiriyle musibet esnasında yalvarmış ise Duygular kalkınca, yani korku kalkınca o kişide Allah Azze ve Celle'ye karşı bağlılık da kalmaz. Ama aklederse, akletmesi demek Allah Azze ve Celle benim üzerimde bu güce sahip. Beni şu anda serbest bıraktı, tekrar sağlığıma kavuşturdu. Gerekti ki ben, bak gerekir ki ben, lealle var ya, gerekir ki ben artık düzgün bir istikamet tutayım. Orada öldürebilirdi beni. Bazen böyle örnekler görüyorum. Yani Allah Azze ve Celle diyorum acaba bu adamı bu hadisede mesela bir suikaste uğruyor. Bu hadisede öldürmedi. Böyle kafası darmadağın. Herhalde buna bir fırsat daha veriyor. Bunca fırsattan sonra hani kendisine gelir, düzelir. Bakıyorsunuz yıllar sonra tam Allah Azze ve Celle sağlığını da veriyor. Adamın geldiği istikamet yani tam ölümün eşiğinden dönmüşken bile, tam ölümden dönmüşken bile yine aynı e, melanetlere, aynı e, Allah Azze ve Celle'ye karşı isyan ve günaha e, girmek, bulaşmak üzere bir kıvama geliyor. Akletse, ak, yani akleden insan bunun kendisine sunulmuş ekstra hakikaten bir lütuf. Allah Azze ve Celle'nin getirdiği lütuf dediğim kala, tekrar hayata kalması değil. Bu deneyimin ona yaşatılması. Belli ki Allah Azze ve Celle ona zaten yaşatacaktı. Yani orası ölüm değildi zaten. Biz buradan bakınca tam ölecekti geldi diyoruz. Orası Allah Azze ve Celle'nin planında ölüm değilmiş zaten. O ona geri dönsün diye yapılmış, uzun bir zaman kendisini bu hastalıkla, bu sıkıntıyla baş başa edeceği ve tekrar düşünmesine, Rabbini, Rabbine dönmesine fırsat tanıdığı bir musibet, bir şey imiş gibi. Ama bakıyorsunuz çoğu kimse, bizler de benzeri durumda, benzeri örneklerde ibret alıp akledip o aldığımız dersi kalıcı kılmıyoruz. Acısı kalkınca ortadan şey de bitiyor. Pres kalkınca Allah Azze ve Celle diyor ki sen insansın, sen eşya değilsin. Eşyayı preslersen bırakınca tekrar eski haline girer. Sen insansın. Hayvan değilsin. Hayvan öyle, hayvan bile öyle değil ya. Hayvanda bile yani biliyorsunuz böyle bir talim yapınca bir, iki, üç, beş hayvan bile artık o hareketi yapmıyor. Çok, çok tutkulu olduğu bir şey. Bir yapıyor, bir tokatlıyorlar. İki yapıyor, tokatlıyorlar. Üçüncü de hayvan diyor ki bir ne yaparsam tokat yiyeceğim, en iyisi yapmayayım. Mesela sudan çıkarken köpek refleksi, onun doğasında olan bir refleksi ne yapıyor böyle? Vura vura hayvana cezalandıra cezalandıra sudan çıkıyor, size böyle inek gibi bakıyor. Sırılsıklam bir halde. Müsaade etmedikçe de o suyun üzerinden silkmiyor. Yani hayvan bile bu süreçlerde talim olurken Biz insan olarak bizler Allah Azze ve Celle'nin son kertede başvurduğu cezalandırarak öğretme modeli ki bu son, çünkü öncesinde anlatarak, ondan sonra öğüt vererek, göstererek ayetlerle, uyararak, Resul göndererek vesaire.
لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ.
Sonra musibetlere geçiyor, sıkıntılara geçiyor. Bu artık ha, bir söz vardı eskiler diyorlardı, nus ile,
Sonra hakkı keser.
bunun öncesi var ama. Ha, nus ile etmeli tek, tektir, tektir ile uslanmayan hakkı kötektir.
Usulü uslamaya etmek.
Yani kötek ile maksadı yine onun ıslah etmek. O da bir nasihatın devamı yani. Cezalandırmak, yok etmek değil. Allah Azze ve Celle de öyle. Demek ki oraya doğru artık iyice eşekleştiğimiz bir durumu yaşıyoruz yani. Allah Azze ve Celle anlatmış, göstermiş, iyice bellemişiz, kötü olduğunu farkını biliyor, biliyoruz, kavramışız. Her açıdan canlı, kanlı örneklerini bize yaşatmış. Hala aynı şeyi yapıyoruz. Diyoruz ki biz biraz şey cinsindeniz ya Rabbi, bize biraz musibetler şöyle gönder, daha büyük acılar gönder ki biz ancak ibreti o şekilde kalıcı hale getirip, akledip ıslah olalım. Bazısı da o halde bile yapmayıp artık ondan sonraki süreç kalbin katılaşması ve tıkanması ve kapanması. Yani بَلْ طَبَعَ اللّٰهُ عَلَيْهَا بِكُفْرِهِمْ, Allah onların kalpleri üzerine mühürledi dediği küfürleri dolayısıyla. Burada da ona benzer bir durum var. Kalpleri katılaşmış, ondan sonra artık taşlar gibi olmuş. اَوْ أَشَدُّ قَسْوَ, hatta daha katı diyor Cenab-ı Hak. Çünkü وَاِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَّا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْاَنْهَارِ. Nice taşlar var ki içinden sular fışkırır. Bunlar da yani taşa, taş gibi dedik ama taş gibi de değil diye istidrak ile bunu düzen, düzeltmiş.
Bunlar da kâllem yed'ûne ilâ durrul mesah dediği ayetten sonra kezâlike zuyyine lil musrifîne mekâne.
لِلْمُسْرِف۪ينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. İşte böyle müsriflere yapıp ettikleri güzel gösteriliyor.
Yani Cenab-ı Hak onun gösterdiklerini israf edenlere, onları değerlendirmeyenlere ameller
Evet. Evet, çünkü o sürecin bir şekilde devam edecek adam o sürece önünün açılması lazım. E, o tezyin olmazsa önünü tıkamış olursunuz. Geri dönmek mecburi olur. Mecburi etmiyor Cenab-ı Hak geri dönmeye. Aklederek dönecekse, adam olmak istiyorsa اَوَلَمْ نُعَمِّرُكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرَ. Öğüt alacak kimsenin öğüt alacağı kadar bir ömür içerisinde. Öğüt almayacaklarında asla öğüt almayacaklarını belli edecekleri bir ömür içerisinde. Başka nerede var Kaset? Maide suresi. Onlar misaklarını nakzedip bozunca yani la'annahum, onları lanetledik. Lanetledik ve cealna kulubahum kasiye ve kalplerini katılaştırdık. Yani kalplerin katılaştırılması ilahi sünnetin bir planı, planı onun içerisinde olan bir e, şey, akibet ama neyle gelişiyor? Kulun davranışlarına göre gelişiyor. Onlar misaklarını bozunca diyor Cenab-ı Hak, biz lanetledik ve kalplerini katılaştırdık. Yani biz bir bozuyoruz, bir daha bozuyoruz, bir daha bozuyoruz. Bilmeliyiz ki her bozma, her verdiğimiz sözü Cenab-ı Hakk'a, o şunu yapsın, bunu yapacağız, sıkıntımızı gidersin, sağlığımıza kavuştursun, şunu versin, ev versin, araba versin, şu, şu imkanlara kavuştursun, şöyle yapacağız diyerekten giriştiğimiz her ahitleşmenin neticesinde o imkanlara kavuştukça bizler gereğini yapmıyor isek bu kez bizi lanet takip ediyor. Bu kez bizi düne kadar sahip olduğumuz o donanımsal, yani kalp varlığı mesela artık kaybetmeye başlıyoruz. Yozlaşıyor, imkanlarımız yavaş yavaş elimizden aşınıp gidiyor. Cealna kulubahum qasiye. Kalplerini katılaştırdık. Kalplerini katılaştırınca ne oldu? Artık büyük işlere giriştiler. Ne yapıyorlarmış? يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَنْ مَوَاضِعِهِ. Artık kelimeleri yerlerinden kaydırıyorlar. Yani bu kez başladılar Cenab-ı Hakk'ın kelamına dokunmaya. Cüretin geldiği düzeye bakın. Yani ben burada uslanmazsam yarın daha büyük işler yapabilen birine dönüşeceğimi insan öngörmeli. Bak dün şu kadarını yapabiliyordum, bugün daha büyük işlere girişiyorum. Burada da geri dönmezsem yarın Cenab-ı Hakk'a karşı daha cüretkar olacağım. Ya ne kadar yaparsam yap, kafir olacağım yok ya dedirtiyor şeytan oradan. Ya sen kafir olmayacaksın ki. Biliyorsun Allah amelleri de zaten affeder. İmanını da korusun herhalde yani. Değil mi? Niye imansızlık? Diye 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 o noktaya yaklaşınca artık kalp o denli katılaşmış ki, lanet o denli her defasında isyan dolayısıyla ona eşlik etmiş ki artık o aşama gelince de onu yapabiliyor bu kez. Bu kez Cenab-ı Hakk'a karşı inkar, küfür, baştan hiç planlamadığı bir şeye adım adım yaklaşıyor. O yüzden Allah Azze ve Celle şeytana tabi olmayın demiyor. Ne diyor? La tettebi'u hutuvatiş şeytan. Adımlarına tabi olmayın diyor. Çünkü o tek seferlik bir şey değildir onu çağırdı. Buraya çağırır, o basar, ötekine basar, ötekine basar. Yani onun planı aşamalı, kademeli, hutuvat. Dolayısıyla vardırmak istediği hedefi belli ama orayı baştan açıktan şey yapmaz. Adım adım Allah Azze ve Celle'ye karşı cüreti, cürete davet eder. Adım adım gelişen süreçte o her defasında insana karşı güç kazanır. O isyan ettikçe o güç kazanır. Her aşamada bir sonraki, her aşamada bir sonraki daha büyük hedefi işaretler ve kişiyi peşinden böyle sürükleyip götürür. İlahi sünnet insanı her aşamada ona karşı uyarır. Bak, düşürür, kaldırır, sıkıntılara uğratır. Yapıp ettiklerini ayna gibi karşısına çıkarır. Başkaları üzerinden ibretlerle. Yani ben bu yolu gidiyorum ama Benden önce giden adamın akıbeti ortada. Onun, onun şu anda bu yaptıklarını aklım sırrım vermiyor. Ama şunu bilmeliyim ki aynı istikamete gidersem onun o, yapt, o noktaya geldiğimde onları da yapabileceğim diye tümevarım yapabilen bir canlıyız biz. Yani hayvanlar gibi değiliz. Yanı başında kesiyoruz hayvanı. Ya birazdan beni kesecekler diye tedirginliğe bile kapılmıyor. Ot yiyor, su içiyor. Yani ama biz insanlar gelişmeleri kafamızda hayal edip sonraki aşamaları kurabiliyoruz. Bugünkü ilim diyor ki insan muazzam bir beceriymiş bu. Yani şöyle yolunu öne, yola bakıp birazdan o tepeyi ben çıkıyor olacağımın hayali bile olağanüstü bir şey gerektiriyormuş beyinde. Faaliyet gerektiriyormuş. Bunun muhasebesi, tahayyülü, kendini o yolda hayalen canlandırıyorsun. Bu en basit bir tahayyül. Biz son derece karmaşık ilişkiler içerisindeki tercihlerimizin bizi nereye götürebileceğini tasavvur edebiliyoruz, kestirebiliyoruz. Başkaları üzerinden Allah Azze ve Celle öyle bir yaşam modeli kurmuş ki bir kısmımızı önden yaşlandırırken ötekileri arkadan geri getiriyor. Birimizi diğerimize fitne kıldığı gibi birimizi diğerimize de ibret vesilesi kılmış. O yüzden bakın, bakın, öncekilere bakın, sizden öncekilere bakın, yaşlılara bakın diye bizi hep döngü içerisinde önceki ve sonraki süreçleri ibret almamız için önümüze çıkaran Allah Azze ve Celle. Akledip kendi istikametimizi ve tercihlerimizi doğru belirleyelim diye. Dolayısıyla bu hutuvat-ı şeytan, şeytanın adımları o afyon gibi o anestezik etkisiyle adım adım onu belli bir noktaya doğru sevk ediyor. Ben bazı insanlar var ki ya diyorum bu kadar şeye girdin hadi neyse yani şu konuda böyle düşündüm bu konu. Ya Allah'ın artık gün geldi Allah'ın ayetlerini tahrife kalkışıyor. Gün geldi artık çok hiç vaktiyle inanın kendisine denseydi, nitekim eski mahallelerine bakın hiç öyle bir şey yok oralarda. Eskiden kendisine denseydi derdi ki zındığın tekidir yani böyle birinden bahsedilseydi. Ama şu an o duruma, o cürete kavuşabilmiş olması bu ani bir şey değil. Ve ben bunu asla yapmam dediğimde kendime o zaman diyorum ki bunun öncesinde yaptığı o kademe kademe şeyler önemli. O kademe kademe süreç onu oraya getirmiş. Eğer bugün için hafif, küçük, basit saydıklarımızı göze alırsak yarın için aşama aşama oraya geleceğimiz için o kademedekiler de bize kolay gelecek. Merdiven gibi düşünün. Yani buradan bakınca o ben oraya çıkamam dediğiniz yeri ama basamak basamak çıkarsanız son oraya çıktığınız yerde sadece o küçücük bir basamak oluverecektir. Ama siz korkunç bir farkı oluşturacaksınız kademelerle. La tettebi'u hutuvati'ş şeytan. Şeytanın adımlarını takip etmeyin.
Maide suresi kıssisin, aynı kökten gelen farklı bir kelime. Kaset kulubukum felevla bizim ayetimiz. Kasiyeti kulubuhum liyec'ale ma yulqi şeytanu fitneten lillezine fi kulubihim maradun vel kasiyeti kulubuhum. Şeytanın bıraktıklarını kalplerinde hastalık bulunanlar ve kalpleri katılaşmış olanlar için fitne olmak üzere. Ama diğerleri için değil. Şeytan bu bahsedilen şeyleri nebilere bile bırakıyor. Ancak bunlar kimler için fitneye dönüşüyor? Kalplerinde maraz bulunanlar için, kalpleri katılaşmış olanlar için. Bu ayetin öncesi وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ. Biz ne bir Resul ne de Nebi gönderdik. İlla اِذَا تَمَنَّا. Ancak ister Resul olsun ister Nebi olsun bir şeyi temenni ettiğinde, bir hayra giriştiğinde elqa şeytanu fi umniyeti. Şeytan gelip onun ümniyesine, yani karar mekanizmasına, niyet aldığı, karar verdiği o yere bir şey bırakır.
Kuruntular.
Elka, bir şey bırakır. فَيَنْسَخُ اللّٰهُ مَا يُلْقِ şeytan. Allah şeytanın bıraktıklarını nesh eder. Yani iptal eder. Yani ortadan kaldırır. ثُمَّ يُحْكِمُ اللّٰهُ آيَاتِ. Ve ayetlerini orada ihkam eder. Bu iyi kimseler için, müminler için, samimi, yani o ilk aldığı niyeti samimiyetle alan kimseler için. Ama diğerleri için, diğerleri için buradaki durum geçerli. يَجْعَلَ مَا يُلْقِ الشَّيْطَانُ fitneten. Şeytanın bıraktığını onlar için de fitne kılar. Yani ben bunu şöyle örnekliyorum. Adam yatsı namazına gideyim dedi. Çıktı evinden. Cenab-ı Hak onun bu yatsı namazına gidişini, niyetini bir testten geçirecek. Bunu nedenli önemsiyor, ne kadar öncelikli tutuyor, bir şey olsa vazgeçer mi bundan, ne kadar bunun arkasında duruyor, satar mı bunu? Fitne dediğimiz şey. Şeytan geliyor diyor ki ya gitme etme işte bilmem ne, bir kısmı orada eğleniyor. Ondan sonra bir kısmına diyor ki ya ticaret var, şu var, bu var, bir kısmı orada eğleniyor. Bunun sahabe örneğinde de var bu, biliyorsunuz. Allah Azze ve Celle bırakıp gittiler diyor. Bir bakıyor ki artık çaresiz, bu illa gidecek camiye. Son olarak da diyor ki tabi tabi git diyor, senin patron da geliyor camiye. Yani böylece senin ne kadar düzgün biri olduğunu da görür. İyi olur, yarayışlı bir şey. Bu diyor ki evet bak iyi oldu yani hakikaten patron ve bu promosyona veya bu davetiye, bu zarfa tav oluyor. Ve artık saf tutacağı zaman patronu gözü arıyor. İşte onun olduğu istikamette kalayım. Çıkışı ayarlıyor, denk geleyim. Oo siz de burada mıydınız falan. Girişteki niyetini satmış oluyor. Buna da tav olmaz ise ya ne işim var patron matron şimdi diyordur o zaman şu camiye gideyim diye. Bu mücadeleyi yaşayan kimse o zaman Allah Azze ve Celle onun kalbinde kendi ayetlerini ihkam ediyor ve o gelen bu sarsıntıları atlatmış oluyor. Yoksa ben istedim ansızın oluyor gibi bir şey değil hidayet süreci. Orada da fitneler var. أَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. İnsanlar biz iman ettik dedik diye öylece bırakılacaklarını ve hiç sınanmayacaklarını mı sandılar? Elbette ki sınanacaklar. Bu sınav süreçlerinde şeytan önemli bir rol alıyor. Allah Azze ve Celle'nin hikmeti gereği. أَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظِيمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ.